Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Barış Taşkın ve e, e, abonelerim bilir, e, YouTube'da e, komik videolar ve e, kitap tanıtımları yapıyorum, yapıyorum. Ve bu videoda bir kitap tanıtımı. E, YouTube kanalımdaki e, videoların çoğu Harry Potter, Harry Potter. E, bunu da bana söyleyenler oluyor işte Harry Potter videosu çekmekten bıkmadın mı diye. E, ben Harry Potter'ı çok e, seven ve hayranıyım yani Harry Potter e, şey serisinin ve e, Harry Potter'ın mesela bir yerde adı geçtiğinde çok dikkat ederim, okurum, e, izlerim mesela. Yani e, Harry Potter'a bir ilgim var. E, olduğu için de e, YouTube'da e, video yapıyorum ve e, ilk videomu e, biraz hani böyle kötü yapmıştım ve e, konuşamıyordum yani ilk videom olduğu için. E, kötü yorumlar aldım. Yani eğer videomu beğenmediyseniz veya e, işte hoşunuza gitmediyse sadece e, beğenmeyip geçebilirsiniz. Yani e, böyle kötü yorumlar yapmanıza gerek yok. Hani e, herkes açısından değil, e, şey YouTube'da Sultan Balcı diye bir şey YouTube kanalı var. Bana e, hep kötü şeyler yazıyor ve bundan rahatsız oluyorum. E, fazla e, YouTube kanalından bahsetmek istemiyorum. E, şey videomuza geçecek olursak bu videoda Harry Potter serisi, serisinin e, son videosu. E, birkaç kitabım eksikti. Onları da aldım ve e, bu videoda artık tamamlayacağım. Sizlere e, Harry Potter bir, iki ve üçü Harry Potter serisini tanıtmak amacıyla e, anlat, içeriğini anlatmıştım. Bu video öyle olmayacak. Zaten o yaptığım içeriğini anlattığım videolar da çok sıkıcı. Yani e, YouTube kanalım yeni olduğu için daha seviyem düşük. Yani kitaplar e, okuyarak ve video çeke çeke daha e, şey olur, e, başarılı olacağım. Ve e, şey videomuza geçecek olursak bu e, Harry Potter serisinin söylediğim gibi son videosu. Artık bundan sonraki videolarımda başka kitaplar tanıtacağım. Videomuza geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Gördüğünüz gibi burada sekiz tane cillop gibi kitap var. İlk kitabımız Harry Potter ve Felsefe Taşı. Bu kitap iki yüz yetmiş iki sayfa ve yazarı J K Rowling. Yapı Kredi Yayınları. Çeviren Ülkü Tamer. altmış iki baskı. Anlatacak pek bir şey yok. Burada e, Harry Potter ve Sırlar Odası var. Yine J K Rowling. Ya zaten e, seri J K Rowling yazdı, artık bunu e, anlatmama gerek yok. E, bu e, Sevin Okay çevirmiş bu kitabı. elli bir baskı, Yapı Kredi Yayınları. Yayınları zaten aynı, değişmiyor.
Böyle e, J K Rowling kitabı Harry Potter ve Azkaban Tutsağı. Çevirenleri Sevin Okay, Kutluhan Kutlu, Yapı Kredi Yayınları, elli bir baskı. Sayfa sayısı da e, utu, e, üç yüz doksan beş. Harry Potter ve Ateş Kadehi. E, bunu da çev-, e, çevirenleri Sevin Okay, Kutluhan Kutlu, iki kişi çevirmiş. kırk yedi baskı. E, sayfa sayısı da altı yüz altmış. E, burada da J, e, J K Rowling'in yazdığı Harry Potter ve Zümrüt Anka Yoldaşlığı kitabı var. Serinin en kalın kitabı ve okumakta, e, biraz zorlandım. Ama güzel bir kitap. Böyle, e, dokuz yüz yetmiş beş sayfa. Harry Potter altı. E, bu da Harry Potter ve Melez Prens. yirmi sekiz baskı. Sevin Okay, Kutluhan Kutlu. E, sayfa sayısı da beş yüz doksan dört. Bu kitapta da çok güzel şeyler oluyor. Yani bu da serinin son kitabı. Harry Potter ve Ölüm Yadigarları. Ee, bunu da yine Sevin Okay, Kutluhan Kutlu, Kutluhan, Kutluhan Kutlu yazmış. Yani çevirmiş. yirmi iki baskı, Yapı Kredi Yayınları. Ee, sayfa sayısı ise altı yüz doksan. Şöyle göstereyim. Ee, böyle e, seri bitirmiş olduk. Ama e, seri tabii ki de burada bitmiyor. E, burada tiyatro, e, yani e, bu tiyatro kitabı. Hmm, Harry Potter ve Lanetli Çocuk. J K Rowling e, J K Rowling yazdığı bir kitap. Altı baskı. Bu çok satılmayan ve beğenilmeyen bir kitap. Ama ben okudum ve çok beğendim. Yapı Kredi Yayınları bu da. Kitapta da e, çok güzel şeyler oluyor. Yani çok okuyup da şaşıracağınız şeyler var. üç yüz yetmiş bir sayfa. E, hatta bu kitaptan e, bazı e, sürprizler var. Anlatmak istiyorum. E, bu kitapta e, Harry Potter'ın çocukları oluyor. Üç tane çocuğu. Bir tanesinin adını Lee koymuş. Annesinin adı. Bir tanesi de James, babasının adı. Ve bir tanesi de Albus. Albus Dumbledore'un adı. Dumbledore da e, ne yazık ki altıncı kitapta e, Snape tarafından öldürülüyor.
E, yani ondan sonraki hayatını anlatıyor bu Harry Potter'ın. E, bu kitapta, yani Harry Potter ve Lanetli Çocuk'ta e, Harry'nin e, çocukları hakkında, yani Albus, daha çok Albus'tan ve e, arkadaşından bahsediliyor. Arkadaşı, e, arkadaşı da e, Draco Malfoy'un oğlu. Yani art, e, bu kitapta artık Harry ve e, Harry, Ron ve Hermione'nin devri bitiyor. E, yani çocuklarından bahsediliyor. E, bu kitapta da bir e, zaman döndürücü kullanıyorlar. Yani zaman geriye alan bir kitap. Ve e, Cedric Diggory diye bir çocuk daha önce Lord Voldemort tarafından öldürülmüştü. Ve e, Albus ve e, Scabbers, yani e, Malfoy'un oğlu, o e, çocuğu kurtarmak e, kurtarma, e, kurtarmaya çalışıyorlar ve başlarına be, be, belalar alıyorlar. Ve Harry e, tabii Ginny ile evleniyor ve e, Albus'un, yani Albus Harry'nin oğlu oluyor işte. Öyle bir aile kuruyorlar ve e, Harry oğluna yardım ediyor. Tabii bunu arkadaşlarıyla ve Malfoy'la beraber yapıyor. İşte e, orada da e, Lord Voldemort'un kızıyla karşılaşıyorlar. Lord e, Lord Voldemort işte e, yani Lord Voldemort tabii ölüyor. E, kızı Lord Voldemort olduğunu söylüyor Harry'e falan. İşte o kızı, kızı da etkisiz hale get-, e, etkisiz hale getirip üçüncü kitapta anlattığım gibi Azkaban tutsağına atıyorlar. E, yani bu kitap çok güzel bir kitap ve size öneriyorum. Bunu böyle anlattıktan sonra videomuz hemen hemen bitiyor. Videoyu bitirmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın ve beğeni, but-, beğeni butonuna basmayı, e, basmanızı, e, rica ediyorum. Esenlikle kalın.